Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan hepinize merhaba. Bugün Livik'teyiz. Bir Erangel bir Livik gidiyoruz. Bakalım. iki bin beğeni hedefimiz var. Lütfen aşağıdan beğeni bırakmayı unutmuyorum. Yorumlarınızda baş tacı. Yapmamı istediğiniz challenge'lar varsa falan yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, buranın açılmasına elli saniye var. Ben şuradaki eve gideyim o zaman. Oradan bir silah alalım. O zamana kadar açılır diye düşünüyorum. Evet, açılmasını bekliyorum. Orada biri var. Daha açılmadı kardeşim. Süresi var. Haritaya bakarsan <laughs> adam hak da alamadı bu arada. Direkt lobiye gitti. <laughs> Üzüldüm lan adama. Ah lan Anonymous. Anonymous. Giremiyoruz gördün. Ha, açıldı, tamam, okey. Ya One Man Squad'lar için burası çok iyi ya. Çünkü on dakika yaşam hakkı veriyor ya, on beş dakika mı ne? Livik'te bir de on beş dakika desen zaten Livik on beş dakika sürüyor. Yani oyun sonuna kadar hakkın oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, adam geldi. Direkt çatıya geldi bu arada. Yanar mı? Yanıyor galiba. Zıplıyor mutluyor, bir şeyler yapıyor. Yanmadı lan herif. Helal olsun. Yok, face to face'e de gelmiyor arkadaşım. Ya bir tane vursam headshot headshot. Atladı mı lan o? Ay. Yani az daha alıyordu beni. Atla, atlama sesi falan gelmiyor ya. Çok tuhaf ya. Hani atlama sesi gelse en azından bir şeyler yapacağız da atlama... Biri daha geldi. Yol geçen anı gibi oldu burası ya. Bir de sonradan geliyor ya sesleri. Gördüm seni. Aa, arkalandı bu. Tamam. Bu gitti. Adamı arkaladılar. Tekli modda da oynamıyorum. Niye bu oyuna takımın kökü kazındı diyor anlamadım arkadaşlar. Tekli modda değilim şu an. Solda ses var. Gördüm seni. Rushlayalım, onun canı bir ya. Umarım tek kişidir bu da. Tek de olsa çift de olsa fark etmez arkadaşlar. M G üçüm var. Hiç fark etmez. Gelin bakalım. Tek ama ya. Apo baba. Sen bir lobiye kardeş. Ama hak aldı. Bir hakkı daha var. Bunu bir daha vurabiliriz. Biri ok atıyor arkadaşlar. Yanıcı ok. Şurada mısın? Evet. Niye ok atıyorsun Cevo'cum? Bak ben senin bir de hakkın da yok ha. Sanki öldüreceğim beni. Bak senin bir de hakkın da yok. Yani umarım arkadaşlarını da getirmişsin yine yanında. Çünkü lobiye gideceksin bu maçtan şey bu ölüşten sonra lobiye gideceksin. M G'nin şarjör değiştirme hızı aklıma gelince ben. <laughs> Bot olabilir ama. Bilmiyorum. Aa, arabaymış lan o. Hey! Cik cik cik. Cik cikcim. Arkadaşım bayılıyor, kaçıyorsun, ayıp ya. Acaba iki kişiler mi? Üç de olabilirler, bilmiyoruz. Aa, ayak sesi var, üçlermiş. Demek beni basmaya geldiniz buraya. Gel bakalım.
Tamam. Bu da gitti. Bilal Aynacı. sekiz leşe ulaştık erkenden. Bu çok iyi oldu. Oyun sonu yüksek kill'le bitecek diye düşünüyorum. Yani umarım ölmezsek. Daha beş dakika sürem var. Bakalım beş dakika daha var. Oradan bir şey geliyor. Bot mu o? Evet. Yapay zeka. Evet, son dakikalarım hayatta kalmam için adam aramaya devam ediyorum ısrarla. Aa, orada biri var. Kardeşim ne yapıyorsun? T R Dragon. on leşe ulaştık. Hızlı hızlı rush atıyorum. Son dakikaları çünkü haklarımın. Yani hakkım varken kafa göz dalıyorum arkadaşlar. Bir de mid stack'ine kafa atalım. Yani çok şey agresif oynuyorum. Bu da fazla kill almama neden oluyor. Aa, adamlar var. Sakin olun gençler. Bunu bir üçe çekeyim. Bekle. Tamam, biri baygın. Kill'imi alayım da. İki baygın. Araba geliyor. O da baygın. Son bir. Ya arkadaki bir dur vurayım ya şunu. Enes. Kilimi de çekemedim. Ha, onu vurdu. Ben direkt oraya ineceğim bu arada. Direkt direkt oraya ineceğim. Tam otuz kırk saniye falan kalmıştı bitmesine. Allah'tan <laughs> direkt öldük. Şuradan bir silah alayım. Umarım scope çıkar. Direkt oraya basmaya gideceğim. Hala burada mısınız acaba? Ben geldim. Selamünaleyküm. Ha, orada smoke'lar falan var. Bir şeyler oluyor. Bu, bu beni vuran. Bu beni vuran. Bu bunları vurmuş herhalde. Buna bir bomba atayım ben. Bu bunları vurmuş, tutlanıyor. Bak benim M G üçümü falan almış. Gel lan face to face. Bana M G yemez zaten. Bana M G'yi yemez kardeşim. Bir bomba geliyor sana. Sesini duyarsa rushlayacak. Al şunu. Tamam. Öyle arkalamakla olmuyor Enes kardeş. yüz on dörtte parası var ha. Son beş kaldı. on üç leşe ulaştık bu arada. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir canımızı dolduralım. Buraya kadar izlediyseniz aşağıdan beğeni ve yorum atabilirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Haydi biz de çıkalım bakalım ya. Herkes çıkıyor. Buranın ekmeğini birazcık da biz yiyelim. Acaba adam var mı? Biraz yüksek bir yer. Alanda da burası. Evet, buradan sesler geldi. Bot lan bu galiba. Bot ya. Başka bir versus bir kaldım. O da mı bot acaba? Yeleğim bir ya. Face to face'e kalacağız şimdi. iki buldum ama hasarlı bu da. Face to face kalacağız şimdi. Yelek yok. Şu taraflarda olabilir. Alanda kapanıyor artık. Aha.
Kör oldum. D P bu kadar sekmiyordu lan. Niye sekti böyle? <laughs> Adam da hiç tepki vermiyor ha. Öyle yatıyor. Nereden geldiğini anlamadım merminin.
We're the best.
Güzeldi. on beş leş. Maç çok keyifliydi. Ben çok keyif aldım. on beş leş iki bin dört yüz hasarımız var. on üç dakika sürmüş maç. Ee, bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenseniz aşağıdan beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.